Aa. Şu kız kim?
Hangi kız?
Şu Ceyhun'un yanındaki ya da ağzının içindeki mi demeliyim?
Bilmiyorum. Ama öğreniriz şimdi.
Hello, ne haber aşkım?
Bilmem. Ne haber acaba?
Aa, ne oldu ya?
O kız kimdi Ceyhun?
Ha o kız. O kız şey ya.
Evet o kız. Hani şu ağzının içinde yüzen kız. O kız kimdi Ceyhun?
Oo, biri beni kıskanıyor mu yoksa?
Bak Ceyhun vallahi çok sinirliyim. Saçını başını yolarım.
Ya tamam pardon aşkım ya. Ne oldu ki şimdi?
Ya ne demek ne oldu? O kızla bir daha görüşmeyeceksin.
Ama sevgilim.
Aması falan yok. Biz seninle ciddi bir ilişki içindeyiz. Ben istemiyorum öyle yılışık kızlarla yan yana gezmeni. Anladın mı?
İyi tamam madem yani görüşmem bir daha. Olur biter.
Süper. <laughs>
Ben madem İrem'le görüşmüyorum, sen de bundan sonra o kırmızı mini eteği giymeyeceksin. Hayır o mini eteği giydikten sonra erkeklerin bakış açısı falan farklı oluyor. Ben de bunu yediremiyorum kusura bakma.
Yani... Olur. Ne olacak ki? Giymem yani.
İyi barıştık mı o zaman?
Hiç küsmemiştik ki zaten.